Evet, martıya mı biniyorsunuz?
Evet.
Evet, kim binecek önce? Hadi 1, 2, 3.
Ben.
Aa, ablan kazandı. Bakalım.
Şu yola. Şu yol sanki.
Evet, hadi gidelim o yola. Nurbanu sence nasıl çalışıyor?
Korkuyorum. Aslında o sudak. Ablam o sudak böyle.
Uçacak mı bu? Heyecanlı mısın Neslişah?
Çok.
Ayağını öne doğru.
Korku var mı? Ne hissettin?
Çok. İyi, çok.
Martı gezmek.
Çok güzeldi.
Şimdi Nurbanu'yu izliyoruz. Nurbanu heyecanlı mısın?
Evet.
Bas demeden basma, tamam mı?
Sakın inme. Güle güle. <laughs> Hoş geldin.
Oo, çok güzel Çok güzel.
Nasıldın?
Ablam tekrar. Bir de sen de ben binelim.
Tamam.
Başlayın.
Ötmüyor bu martı.